Ay sabah olmuş. Saat kaç acaba? Hemen telefonumdan bakayım. <gasps> Bugün ayın 16'sı. Bugün ne vardı ya? Bugün bir şey vardı. Olamaz. Bugün Şevval'in doğum günüydü. Herkes onun doğum gününde çok şık giyinecek. Benim kıyafetlerime bakar mısınız ya? Benim kıyafetlerim hiç şık değil. Annem de alacağını söylemişti. Ya of, şu kıyafetlere bak. Bunları giyemem. Bunlar çok kötü. Öf ya. <laughs> Bunlar çok kötü. Ben ne giyeceğim şimdi arkadaşımın doğum gününde?
Ay bu kız niye ağlıyor?
<laughs> Ya.
Bir ağlama sesi geliyor. Ece, Ece.
<laughs> Efendim anne.
Kızım niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ya anne, bugün Şevval'in doğum günü ve benim kıyafetlerim hiç şık değil. Bütün arkadaşlarım prenses gibi olacak. Fakat benim kıyafetlerime bakar mısın ya?
Kızım senin kıyafetlerin çok güzel ama sen bana daha önceden söylemiştin ya hani anneciğim bana güzel kıyafetler alır mısın diye.
Evet.
Şimdi sana bir sürprizim var. Kapat bakayım gözlerini.
Kapatıyorum. Yanlışlıkla duvara çarpmayayım gene.
Tamam. Yok ben sana kapıyı açacağım.
Aa!
Oy.
Anne ya!
<laughs> Gel. Tamam yarım açabilirsin.
Neredesin?
Beni takip et.
Heh, tamam.
Yarım aç. Hop takip et. Yavaş yavaş gidiyorum. Hop hop. Gel bakalım şu odaya.
O!
Kızım dikkat et. Yarım aç dedim.
<laughs> Tamam.
Ve işte sana sürprizim.
Vay canına anneciğim, bu hediye paketinin içinde yoksa kıyafet mi var?
Tabii kızım hem kıyafet var hem de birkaç aksesuar aldım sana. Umarım beğenirsin.
Yaşasın. Peki anneciğim, bunları beraber giymeye ne dersin?
Tabii ki de hadi bakalım. Hem giyin hem de bakalım bakalım neler almışız. Sana yakışacak mı bir bakalım olur mu?
Tamam anneciğim, öncelikle azıcık makyaj yapabilir miyim?
Tabii ki de yapabilirsin. Bugün her şey serbest.
Hemen yapalım.
İstediğin gibi giyin. Hatta takma tırnak bile takabilirsin.
Vay canına anneciğim, sen ciddi misin? Yaşasın ya, yaşasın. Hemen şuradan.
Neyi takacaksın önce?
Nasıl oldum? Yüzümü taktım.
Ay çok güzel oldu.
Nasıl oldu anne?
Harika olmuş sana çok yakıştı güzel kızım.
Anneciğim, saçlarımı boyayabilir miyiz?
Diğerlerini de tak bakalım. Heh,
Balık örgüsü örebilir miyiz? Lütfen.
tabii ki de tabii ki de. Sana güzel pembe benim saçlarım gibi böyle bir sprey boya almıştım. Onlarla saçlarını boyayabilirsin.
Tamam o zaman.
Kodlarını vermeyi sakın unutma tamam mı?
Evet, kodlarını veriyorum. Bakın burada yazıyor kodları.
Ben de şuraya çekeyim de sana yukarıdan bakayım.
Hop. Vay canına anneciğim, bu saçlara bak, çok güzeller.
Vay canına. Güzel örmüş müyüm kızım saçlarını?
Anneciğim, o kadar güzel örmüşsün ki hayatımda gördüğüm en güzel örgüler bunlar. Ya anneciğim, sanki kafam birazcık sade oldu. Bir bakayım poşetin içinde, hediyenin içinde başka bir şey var mı?
Bak bakalım ben her şeyi her detayı düşündüm merak etme.
Hop. Anne bu ne? Bu çok güzel.
Ta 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 ta.
Vay canına.
Kızım seni böyle süslü püslü şeyleri çok sevdiğini biliyorum ve bu doğum günü de çok özel. Nasıl olmuş beğendin mi şapkanı?
Anneciğim mükemmel, tavşanlı mı bu yoksa?
Kenarında ufak bir tavşan var evet. Hadi kıyafetlerini de giy bakalım.
Öncelikle bakın bu ne ya?
Hop. Anneciğim, kulaklarıma küpe geldi.
Efendim kızım?
Kalpli kalpli.
<laughs> Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Çok güzel. Hem anneciğim baksana şapkamda da böyle hafif hafif tüyler var. Kalpli kolyelerimde de.
Küpelerinde.
Evet. Şimdi anneciğim bu neymiş?
Aynen.
Ama kıyafetlerim, bakayım kıyafet var mı burada? Hop. Anneciğim altıma pembe çok şirin bir kıyafet geldi, yara bantlı.
Evet kızım, senin ısıtmalıklarına uygun olsun diye pembe aldım. Bir de artık pembe saçlarına da uygun olur.
Evet, hemen buradan. Aa anneciğim burada mükemmel bir üst var. Hemen giyelim. Vay canına.
Woohoo! Çok yakıştı güzel kızıma. Harika oldun.
Peki ya bu neymiş? Anneciğim galiba bu bir çanta. Önümde duran bir çanta var. Hemen bunu şuradan şöyle yapalım da gösterelim.
Nasıl? Hoşuna gitti mi aşkım?
Vay canına anneciğim, bir dakika hemen şöyle. Bak önümde harika bir çanta duruyor. Çok tatlı ya.
Çok yakıştı sana. O bozuk paralarını böyle makyaj malzemelerini koyarsın.
Anneciğim. Evet, bakalım bu neymiş? Hemen böyle çık.
Ve en güzel parçalardan biri geliyor.
Kolye.
Nasıl? Güzel mi?
Vay canına, elime kocaman bir şey geldi. Bu ne anne? Ay, basıyorum, basıyorum, bastım. Anne, bu ne?
Woohoo!
Arkamda çok güzel şekerden bir kanatlar var. Kelebek gibi.
Evet Ece, çok güzel oldu.
Efendim.
Şöyle bir dön bakalım güzelce. Arkadaşların hepsini görsünler. Kodlarını da gösterdin değil mi hepsini?
Evet, hepsini gösterdim. Vay canına.
Bence doğum günü için çok güzel oldun Ece. Arkadaşların seni çok beğenecek.
Evet anneciğim ya. Hadi gidelim, doğum gününe geç kalmayalım anne.
Tamam, ben seni bırakayım mı kızım?
Olur anneciğim, beraber gidelim. Aa, kapı çalıyor.
Aha, kim geldi acaba?
Kim geldi ki? Aa, hemen aşağı inelim.
Bakalım.
Bu kim ya? Aa, Efe.
Aa, Efe gelmiş. <laughs>
<giggles> Merhaba.
Efe sen de mi doğum gününe gidiyorsun?
Efe, arkamda senin kurdele mi var?
Merhaba. <laughs> Ay dur bakmak istiyorum.
Şey,
Gel gel içeri gel Efe. İçeri gel.
Gel içeri gel.
tamam geldim. Şey merhaba. Yani sanırım kombinime birazcık güldünüz. <chuckles>
Evet, kurdele takmışsın çünkü.
<laughs> Biraz abartmışsın galiba. <laughs>
Ben nasıl olmuşum?
Aynen. Sen de o Ece de sen de yani siz de çok güzel olmuşsunuz ama size bir şey söylemem lazım.
Ece nasıl olmuş? Evet.
Evet.
Ben doğum gününe Ece ile beraber gidecektim ya.
Vay canına, unutmuşum ya.
<laughs> Ece kızım.
Neyse, saat kaç? Geç kalmadık değil mi?
Hadi ben sizi arabayla bırakayım hemen hızlıca. Gelin bakalım.
Anne!
Efendim kızım.
Hızlı gitmemiz lazım. 28 geçiyor, 30'da başlıyor.
Tamam kızım ama hediye kutun nerede?
Ne?
Git hediye kutunu getir hemen.
Hem şuraya koymuştum.
Ben çoktan getirdim.
Tamam hadi gelin bakalım. Ben de arabayı bulayım.
Çok güzel bir şey aldım Şevval'e. Efe ne aldın?
Oo.
Ben söylemeyeceğim.
Ben oyuncak araba aldım.
Ben doğum gününde görecek benim hediyemi.
<laughs> Hadi gelin bakalım.
Hemen şöyle.
Heh.
Anneciğim bas gaza.
Hadi gidelim. Hazır mıyız?
Aynen
Hazırız.
Hop.
öyle.
Ay Şevval'lerin evi de çok uzak ama ne yapalım artık o kadar yolu böyle yürümeyelim değil mi?
<chuckles>
Hop geldik.
Hop ya. Oh, vay canına, o
Vay.
<chuckles> Bu ne?
kadar çok hediyesi var ki. Bu ne?
Ne kadar çok hediye getirmişler. <laughs>
Hadi gelin kapıyı çalalım şöyle.
O!
Parti başlamış.
Hop ve o herkes gelmiş
Ay
Biz geldik.
bile.
biz geldik.
Merhabalar.
Doğum günü kutlu olsun Şevval.
Doğum günü kutlu olsun.
Evet, hemen <unintelligible>
Merhaba Elif Azra, Enes.
Vay canına, burası ne böyle?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ay çok güzel olmuş. Ama çok karanlık. Biraz ışığı mı açsak acaba?
Evet ya.
Çocuklar önümü göremiyorum.
Heh.
Vay, çok güzel olmuş.
Ya arkadaşlar, sizlerin kombinlerine bakabilir miyim ya?
Ya Ece bence tek tek kombinlerine bak. Çünkü arkadaşlarım bugün için çok hazırlanmışlar. Harika olmuş.
Evet. Öncelikle Hazal'a bakalım.
Benimkini zaten görüyorsunuz. Bir şey diyeceğim.
Vay canına.
Şuraya gelsin. Hazal buraya gelsin.
Hazal.
Şuraya, şuraya.
Bir şey diyeceğim.
Sen ortaya gel bakalım Hazal.
Heh.
Bir şey diyeceğim size.
Efendim Efe.
Benimkini zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öncelikle Hazal'a bakalım. Vay canına, Hazal iki tane kolye takmış, etek takmış. Vay canına Hazal. Kaç tane aksesuar taktın sen böyle? Kanatlar takmışsın, balonlar.
Çok güzel.
Çok güzel olmuşsun ya. Şimdi sıradaki gelsin bakalım.
Hazal. 10 üzerinden 10 veriyorum Hazal. Çok güzel hazırlanmışsın.
Ben de 10 veriyorum. Eno gel bakalım.
Ben de şuraya hediye koyayım.
Enes gel. Bakalım Enes nasıl olmuş.
Enes neden pijamayla geldi?
Vay.
<laughs>
<laughs> Hayır.
<chuckles>
Oz büyücüsünün şeyi gibi o pijama değil Ece.
Evet bak bak, elinde bir şey var, elinde değneği var.
Çok güzel. Bence çok güzel olmuş. Oz büyücüsü gibi olmuş.
Baksana, bir şey diyeceğim, her şey böyle mavi, koyu mavi olmuş. Anne ağzındakine baksana.
Efendim?
Küçükken çok severdim, düt düt yapardı.
Aa! Çok güzel. Partiye özel.
Vay canına Enes, kanatların ne öyle?
Enes. Sana da puanım 10. Çok güzelsin.
Sarı kırmızılık, vay canına. Saçlarına bak.
Şimdi ben geçeyim.
Ben de sana 10 veriyorum.
<chuckles>
Tamam gel bakalım Efe. Şimdi Rainbow Friends canavarları blue ve yeşil, blue ve green.
Evet.
Kulaklık takmışsın. Çok komik bir gözlük ve burun takmışsın.
Peki bu arkandaki
Evet, kedide var.
Kanatların ne öyle?
toka ne? Toka takmış. Bu toka ne Efe?
Evet, arkandaki
<laughs>
<chuckles>
kurdele ne? O benim eski kurdelem değil miydi?
Evet ya.
Evet Ece senin kurdelanı takmış. <laughs>
Genellikle kızlar daha çok olduğu için ben de bunu takayım dedim.
Allah Allah. Elif
<chuckles>
Tamam Şevval doğum günü kızı en son gelsin.
Azra. Evet.
Şimdi şu kim var burada? Bu kimdi?
Elif Azra.
Elif Azra evet gel bakalım.
Gel bakalım. İşte <laughs> bu ne? Elif Azra binlerce şeyler takmış. Kedisini bile getirmiş. Ahtapotlar, kanat, balonlar. Bu nedir? Rainbow Friends canavarları. Sonra kalpler, gökkuşağlar.
Şurada pasta mı var ya?
Sana 10 üzerinden 10 veriyorum şimdiden.
Vay.
Bakar mısın? O kadar şey takmış ki. Dön bakalım.
Arkanı dön.
Yam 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 yam.
Arkanı dön bakalım.
Ana orada deniz anası var. Ece deniz anasını gördün mü? Bak
Yam.
Evet, deniz anası var.
deniz anası var.
Ben ona ahtapot
Çok güzel.
Yam yam yam.
diyorum.
<laughs> Deniz
<laughs> Şimdi
Yam yam.
anası.
Doğum günü kızı gelsin.
Bakalım doğum günü kızı gelsin. Al ters ters geliyor.
Nyam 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 nyam.
Heh.
Nyam nyam nyam.
Doğum günü kızının yüzü gitmiş. O kadar heyecanlı ki.
<laughs>
Kolyeleri, o prenses eteği.
Ana!
Aa, benim arkamda duran kelebek kanatlarıyla aynı.
Ana!
Evet.
Şevval'in annesiyle zevklerimiz aynıymış. O da onun annesi de onun aynısından almış.
Evet bak, şapkasını takmış, saçlarını toparlamış. Helikopter gibi dönmezsen göstermek istiyorum. Aa, ayıp ayıp.
<laughs> Çok güzel olmuş. <laughs>
Taçlarını takmış. Vay canına, çok güzel olmuşsun. Sana da 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ya bu pasta da mükko ya.
Efe, Ece çok güzel olmuş Şevval
Pasta mükko ya.
Şevval pastanı yiyor Efe.
gel. Efe Şevval pastanı yiyor koş.
Nyam.
<laughs> Oh, yeme Efe yeme.
Nyam nyam nyam.
Onu doğum gününde yiyeceğiz
Aa!
Aa, ayıp ya, ayıp ayıp.
şimdi.
<chuckles>
Allah Allah ya. Hani havuz partisi vardı Şevval. Aha Ece evet gelin bu taraftan diyor.
Aa,
Hadi takip edelim onu.
tamam.
Ay durun yavaş acele etmeyin sıra sıra.
Aşağı kata mı ineceğiz?
Evet aşağı kat dedi.
Wow, wow, bu nedir? Işıklar, havuz, kaydırak,
Anne, heh, tamam.
Tamam.
zıplama yeri. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Wow!
Baksana burada da pasta var.
Çok güzel olmuş ya gerçekten de.
Vay canına.
Hadi gelin hep beraber önce pastayı üfleyelim. Gel bakalım Şevval.
Hadi Şevval, bir dilek tutmayı unutma, tamam mı?
Bakın. Woohoo! Aa!
Efe gene yaramazlık peşinde ya.
Hadi dileğini yaz bakalım. Ne demek istiyorsun, dileğini yaz bakalım.
Evet Elif Azra. Hadi yaz bakalım biz de okuyalım senin dileğini.
Hadi bakalım.
Gelin Elif Azra ile Efe.
Çok güzel bir pasta bu arada. Pembeli pembeli.
Bence de harika bir pasta.
Düşünüyor.
Umarım bütün dileklerin gerçek alır.
Umarım inşallah gerçek olur bütün dileklerin.
Oh, herkes hediyesini hazırlasın.
Ya ben hemen
Hadi herkes hediyesini alsın. Ben de benim hediyemi alayım.
durun ben hemen getireyim.
Nerede benim ya?
Bir dakika ben hemen getireyim hediyemi.
Ay Ece, dileğini gördün mü?
Nerede?
İnşallah Ayşe ve Arı 1 milyon olur diyor. Ya çok teşekkür ederiz.
Ya çok tatlısın ya.
Çok tatlısın.
Evet.
Hadi üfle o zaman.
Hadi. 3, 2, 1.
1.
İyi ki doğdun Şevval.
Dın Şevval, iyi ki doğdun Şevval.
İyi ki doğdun Şevval. Ay çok
Hediyemi getirdim.
İlk önce ben vereceğim. İlk önce ben vereceğim.
Hediyemi getirdim.
Tamam.
İlk önce ben vereceğim.
Hadi ilk önce sen ver Ece.
Benden sana çok güzel bir hediye. Çok beğeneceksin.
Tamam söyleyebilirsin ne olduğunu.
Bakın hediyem.
İçinde senin için kamera aldım. Hani bizi çekmeyi çok seviyorsun ya.
Evet. Ay çok güzelsin.
Hemen.
Bakın bu da benim hediyem. Bakın.
Heh, bak harika oldu.
Aa baksana gene çekmeye başladı.
Ece'nin hediyesine bakıyor.
Abi sen Şevval'e at mı aldın?
Şevval koş.
Evet.
<laughs> Şevval koş. Artık bir atın var. <laughs>
<laughs> Artık Şevval'in bir atı oldu.
Aha. Kim o?
Aha, Hazal.
Ben vereceğim diyen Hazal.
Şimdi de Hazal vermek istiyor.
Hadi Hazal ver bakalım.
Bakalım.
Üstünüze yazabilirsiniz hediyenizin ne olduğunu.
<chuckles>
Tamam. Ya çok merak ediyorum. Ben hediyemi verdim. Şimdi geri kalanlar verecek. Anne sen Şevval'e çiçek mi aldın?
Evet ben çiçek aldım Şevval. Sana vereyim dur.
Vay canına.
Ha.
Not defteri almış Hazal. Enes iPhone 13 Pro Max
Ay.
Wow.
almış.
Oo, iPhone 13 Pro Max.
Ne?
Vay.
Vay.
Güle güle kullan Şevval. Çok güzel.
Şevval'e bak şimdi. Arkadaşlar dönme şortu. Dan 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 dan.
<laughs> Ay.
Bir şey diyeceğim.
Kim vermedi?
Bence
Elif Azra vermedi.
Evet, Elif Azra ne aldı acaba?
benim hediyem bence en iyisi.
At almışsın.
Bence de ya. Efe'ninki.
<chuckles>
Aha. Tablet
Modern tablet
O!
almış o da.
aldım diyor.
Son model bir de. Son model tablet.
Son model.
Vay canına.
Vay.
Şevval'in en güzel doğum günüsü buydu.
Çok güzel. Bugün de değil mi?
Evet.
Aynen. Şevval tekrar doğum günün kutlu olsun. Atını da al dışarı gidelim bence.
Tekrar doğum günü kutlu olsun. Hadi atını al dışarı gidelim.
<laughs>
Bu nedir ya? Bu nedir? Bekleyin, ben bir kere bile giremedim şu havuza. Hemen şöyle.
<chuckles> Atı Hoppa.
Wow! Ya çok eğlenceli. En tepeden tırmanacağım. Hop. Şöyle.
Hemen şöyle dışarıya gidelim.
Hı.
Wow! Tamam, hadi gelin dışarıya gidelim arkadaşlar.
Gel Efe. Evet. Ben şu arabamı kaldırayım. Hop, şuradan.
Hop.
Heh.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Hop.
Heh. Hadi gelin bakalım doğum günü kızı ve arkadaşlar, gelin bakalım.
Heh, at da gel. Burada dursun at. Nerede at?
Aa, şöyle güzel bir poz verelim. Heh.
Hadi gelin şöyle güzel bir poz verelim. Doğum günü kızı da atına <laughs> bindi. Tamam, herkes atına binmesin.
Şöyle. Heh.
O zaman evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bize destek olmak için kanallarımızda bulunan katıl butonuna tıklayarak bizlere destek verebilirsiniz. Daha fazlası için yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz, hoşçakalın. Like, like, like.
Görüşürüz. Bye.
Bye bye.
Bye.